Kimseye çaktırmadan hile açıp gireceğim.
Bilmiyorum artık.
Fark edemezler amına koyayım fazla belli etmezsen hileyi.
Yani. Benim mesela Berat hile diye. Bizim Berat var ya. Cihazsız bir şey bir şey.
Anlamıyorlar amına koyayım. Ben X-ray kullanalı e, bir yıl oldu. Bir yıl sonra anladılar X-ray olduğumu da ben yedim on üç gün.
Harbi oğlum şaka maka X-ray'ı da hiç anlamıyorlar.
Lionel Cactuseli.
İndekse geçer mi lan bu Lionel Kaktüs'lü?
X-ray açıyorsun ve ban yemiyorsun. Ne kadar güzel bir şey.
Vallahi ya. Hayatını yaşıyorsun oğlum.
Ben mesela bak aylarca şey benim hala elmas setten aşağı giymiyor benim karakterim pantolonu.
Yani.
Geçen benim kasabaya birini aldım. Discord veriyorum ya. Ne, ne video sattı bana biliyor musun? Pantolonlarım yüklü. Fakir diyeyim video sattı.
Allah'ım işte o kadar değişikler. Yok abi tanımadığın insanları almayacaksın.
Çünkü koruması geldi. Şey koruması yeni geldi düşün. X-ray.
He, X-ray korumasını daha yeni koyuyorlar ya. Değişikler.
Bak mesela bundan bir, bundan bin bir türlü daha kötü sunuculardan çoktan vardı aga mesela. Hani bu sunucu da güzel de yani beğenmedim. Beğenmiyorum yani ben şahsen.
Niye beğenmiyorsun?
Kasarmama fazla oynamam yani. Ben böyle bir sunucuda fazla kasarmama oynamam yani. Hani ben böyle bir sunucuda oynamaya gurur maya giremem şahsen.
Ya harbi.
Arada bir giriyorum o da şey için. Kasaba gitmesin bari. Yarı buçuk kasaba var Bursa'da. Gitmesin kalsın öyle. Alp benim çerez oyunlardan birine girmek ister misin?
Ya eyvallah sen çerez oyunları biliyoruz biz.
Çıtır ya.
Aha çok çıktı kanka. Aha.
Gel seni hamama götüreceğim.
Yok istemez.
Ben hamamdayım, beni hamamda yalnız mı bırakacaksın?
Evet. Kalalım işte ne olacak? Ne rahat rahat ol.
Antep'in hamamları.
Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz gibi bende olmayan
Gülhamleri.
Oğlum ben şeyi takip etmiyorum ki. Abone, abone değilim yani şeye. Uğur Zile. O ne alaka?
Aga hamam var.
Ha, ne yapayım oğlum? Hamam varsa Allah Allah. Bak.
Hamam.
Oğlum ben şeyi takip etmiyorum ki.
Karakterim e, dört dört aydır falan hesap açıldığından beri bir kere bile şey olmadı, yıkanmadı. Ben gidip kendime kese attıracağım.
Oh my god oğlum, karakterin yıkanmadı diyor ama o ne diyorsun sen? Ne o ya ama.
Oy hamama geldim.
<laughs>
Kıyafeti nereden alıyor? Simsiyah kıyafetle. Cenazeye giriyor gibi. Galiba yanlışlıkla kızlar tarafına geçtim.
Lan.
He yok, takas tarafa yokmuş. Daha kötü.
Neredesin lan? Telefon. Lan oğlum. Kapat. Kapat.
Oy.
Dört tas nerede lan? P D K P.
Antep'in hamamları. Bümbül hamamları. Antep'in hamamları.
Arıyorum lan, açsana.
Alo bizim köylü.
Ha bizim köyde de o. Neredesin oğlum?
Ben bu arada harbi köylüyüm.
Ha söylemedim oğlum sanki.
Sen sen spamda kal, sen spamda kal, gelip alıyorum seni çocuk.
Tamam geliyorum ne?
Aga bu arada ben gerçekten köylüyüm he, şaka maka.
Tamam. Dönüşüm niye? Ee, yürü git.
Galiba ben az önce kızlar tarafından çıktım. Ben az önce kızlar tarafından çıktım.
Bir dakika.
O yüzden üstüme bakılıyor.
Efendim! Allah'ım.